Dogecoin fiyatı, sürekli düşüş döneminden sonra son zamanlarda yükselişe geçti. on üç Eylül'de son yirmi dört saatte yüzde beş nokta sıfır üç düştü ve son haftalarda bir kripto para birimi balonu korkularını körükledi. Şimdi yorumlarını alacağımız iki uzman analist, bu korku sonrası kritik seviyeleri belirliyor. Doge'nin en büyük destekçisi Elon Musk ve tweetleriyle başlıyoruz. Dogecoin, Elon Musk tarafından paylaşılan bir memede yer alan açık kaynaklı bir P iki P kripto para birimidir. Meme paylaşıldıktan sonra Doge, sonraki günlerde rekor seviyelere ulaştı. SpaceX C E O'su Dogecoin hakkında tweet attıktan sonra, topluluklar, uzmanlara göre Doge'ye olan talebi arttırdı ve verilere göre bu dönemde fiyatı yüzde doksan bir arttı. Mevcut fiyat, geçen yıl bu zamana göre yüzde yirmi nokta sıfır sıfır sıfırlık bir artışa işaret ediyor. Bir memeden ilham alan kripto para birimi için iki uzman görüşlerini paylaşıyor. İlk olarak, Skilling'in C E O'su Michael Kamerman, parodi para biriminin sosyal medyadaki ve ünlüler arasındaki konumu ve popülaritesi nedeniyle genellikle yatırımcılara hitap ettiğini söyledi. Kamerman yakın tarihli açıklamalarında şunları söyledi. Aslında bir parodi para birimi olarak piyasaya sürülen Dogecoin'e ilginin yeniden canlanması, dalgalı fiyatı nedeniyle yatırımcılar için çekici görünebilir. Ancak para biriminin içsel bir değere sahip olması, ölçeklenebilirlik ve güvenlik sorunlarının olması gerekir. Manşetler, tweetler, ünlüler veya kurumsal onaylar tarafından hareket ettiriliyor ve geleneksel yatırımcılar tarafından büyük olasılıkla küçümsense de, kitleleri kripto para birimlerine getiren şey bu. Michael Kamerman ayrıca şunları ekledi. Kitleler manşetleri, tweetleri ve onayları anlıyor ve muhtemelen kripto meraklıları olarak olgunlaşacak ve daha teknik nüansları için hareketi takdir etmeye başlayacak. Ancak Dogecoin'in popülaritesinin arkasındaki ana itici güç, Elon Musk gibi yüksek profilli iş insanlarının desteğiyle birlikte çevrim içi topluluklarıdır. Diğer uzman Sam Onigbanjo, Capital Markets Academy'nin kurucu ortağıdır. Onigbanjo, Dogecoin'in açıkça bir yükseliş trendinde olduğunu söylüyor. Uzmana Dogecoin, Dogecoin şu anda sıfır virgül otuz bir euro seviyesinde ve kısa vadede sıfır virgül yetmiş euro, sıfır virgül elli dolar seviyesini geçecek. Onigbanjo ayrıca Doge fiyatı için bu seviyeleri öngörüyor. İlk büyük testi, tüm indikatörlerden Temmuz sonundan önce gerçekleşebilecek olan sıfır virgül yetmiş iki euro, bir dolar işaretini geçecek. Bu engel aşıldığında bir sonraki hedef yedi virgül on dokuz euro, on dolar olacak. Dogecoin, ünlülerin onaylanması ve büyük şirketlerde kabul görme gibi ticaret temellerine ve olaylara dayalıdır. Bunların her ikisi de açıkça yükseliş trendinde ve bu nedenle iki bin yirmi birde çok öngörülebilir.